Şimdi farklı bir format deniyoruz ilk defa.
Tamam, tamam. Adını sen koy.
Format sence olsun. Çünkü o zaman ben bir tane soruyla başlayayım.
Sence olsun, tamam. Başla.
Farklı bir soru.
<coughs> Tabii ben bu soruları bilmiyorum bu arada.
Ama seni ben seni iyi kötü tanıdığım için biraz daha seni zorlayacak sorular.
Tamam, ben bilmiyorum soruları.
Güzel sorular ama.
Sor.
Kiminle asansörde baş başa kalmak isterdin?
Ha.
Neşet Ertaş mı?
Hı hı.
Ahmet Kaya mı?
Çok güzel soru. Gerçekten mükemmel soru. Şimdi ikisiyle de artık asansörde baş başa kalamam şu an bu şekilde.
Evet, doğru.
Şimdi
Yani ama işte böyle bir imkan sunuldu bize.
Neşet Ertaş çok, yani ikisinin de çok büyük hayranıyım. Yani tartışmasız. İkisinin de çok büyük hayranıyım. Ama yani ben birisini seçmem lazım değil mi?
Birisini seçmen lazım.
Şimdi Neşet Ertaş yaşça, e, tam Ahmet Kaya da benden <laughs> yaşça çok daha büyük ama Neşet Ertaş mesela sanki biraz daha böyle hani saygı duyulması gereken bir kişi ya. Ahmet Kaya sanki daha çok benim kafadan olur, daha böyle esprilere falan girer diye.
Bir de memleketten diye mi? Ahmet Kaya.
Bir de aynı Malatyalıyız ikimiz. Ahmet Kaya'yı tercih ederim ama tabii ki ikisinin de çok büyük hayranıyım. Yani özellikle Neşet Ertaş'ın türküleri ve Ahmet Kaya'nın da, yani ikisini de çok sevdiğim için.
Evet. <laughs> İşte arada kalıyorsun ya şimdi hangisini söyleyeyim falan, çok güzel.
Çok zor, aynen çok zor ama Ahmet Kaya'yla sanki böyle bir de Malatyalı olmasından dolayı sanki daha iyi şakalaşabileceğim için Malat, e, Malatya diyorum. Ahmet Kaya diyorum yani. Ahmet Kaya.
Malatya diyorum.
Güzel soru, hoşuma gitti.
Ee, kiminle bütün bir gününü geçirmek isterdin?
Hı hı.
Tamamen yemek yiyeceksiniz, gezeceksiniz, işlerinizi yapacaksınız.
Tamam, tamam.
Levent Kırca mı?
Hı hı.
Kemal Sunal mı?
Çok güzel soru. Levent Kırca'yı kendime örnek aldığım komedyen. Ama Levent Kırca sanki böyle biraz daha umursamaz olduğunu düşünüyorum. Kemal Sunal'ı tartışmasız Kemal Sunal ya. Kesinlikle Kemal Sunal.
Niye ama?
Kemal Sunal başka abi. Yani kim gelirse gelsin Kemal Sunal'ın üstüne geçemez yani.
Mesela Kemal Sunal kendi açıklamasında şey diyor. Ben gündelik hayatımda bu kadar komik, bu kadar esprili birisi değilim.
Hiç önemli değil. Yani Levent Kırca'nın da hayranıyım ama Kemal Sunal çok başka bir seviye. Yani nasıl söyleyeyim sana, eğer futbol takımı olarak düşünürsek bu olayları, Kemal Sunal <laughs> yani Levent Kırca Fenerbahçe ise Kemal Sunal Bayern Münih'tir yani.
Ha.
Kemal Sunal Şampiyonlar Ligi. Kesinlikle Kemal Sunal yani. Tartışmasız.
Güzel.
Güzel.
Bu arada Malatya Malatya gidiyoruz ha.
O da Malatyalı Kemal Sunal yani bu arada bunu da söylemem lazım, doğru.
Orada yani. Evet.
Ama Malatya'da ben hem memleketçi bir insan değilim. Ama abi Kemal Sunal yani ne diyeyim ben yani.
<laughs> Doğru.
Kemal Sunal.
Garip bir soru var.
Sor.
Umarım yenge bana kızmaz bu soru için.
Ha, sor bak.
Evli olmasaydın hangisinin eşin olmasını isterdin?
Hı.
Serenay Sarıkaya mı? Cansu Dere mi?
Evet. E, yani evli tamam evli olmasaydım.
Ben bir şey daha ekleyeyim. Bir de Hadise. Üç tane olsun. Evli olmasaydın.
Ama evliyim.
Olmasaydın?
Ya Cansu Dere olmaz. Eyşan o.
Affedersin. Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Zannetmiyorum.
Tamam.
Serenay Sarıkaya şu an hiç aklımda değil.
Nasıl değil?
Yani nasıl görüntüsü falan hiç aklımda değil yani.
Ciddi mi ya?
Göstersene bir.
Göstereyim mi?
Ha, ver bir yazam dur ver. Serenay Sarıkaya'ymış. Ben niye böyle şeylere sokuyorum ki? Sen ayıp etmedin mi biraz şimdi? Serenay Sarıkaya.
Ben zaten son zamanlarda aramışımdır ya.
Ha ben e, baktım galiba filmlerine. Hadi evli olmayı geçek o zaman. Hangisiyle sohbet etmek isterdin diyek.
Aha <laughs> tamam.
<laughs> Yok lan <laughs> anladım. Yani e, evli olur mu?
Hayır hayır, hangisiyle evli ya? Soru bu ya.
Evli barklı adama bu sorulmaz.
Ya
Terbiyesizlik yapma. Başka sor soruyor.
hangisiyle <laughs> sohbet etmek isterdin?
Sohbet etmek isterdin. Hadiseyle bir sohbet etmek isterim ya.
Niye hadiseyle?
Belçika'dan gelmiş, o da bizim gibi gurbetçi falan. Türkiye'de nasıl yaptı bu kadar başarılı olmayı başardı yani. Bunları öğrenmek isterdim yani. Hadise diyorum. C Hadise.
Bu arada hadise demişken aklıma bir garip bir soru var.
<laughs> O da Malatyalı yok değil değil mi? Güzel bir şey yani. Tabii.
Dört şıklı bir soru.
Hı hı, ilginç.
Hangisinin iş yerindeki patronun olsun isterdin? Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Devlet Bahçeli, Meral Akşener. Patronun olacak bunlardan bir tanesi.
Recep Tayyip Erdoğan olmaz. Çok şey olur Recep Tayyip Erdoğan.
Vergi kesilir diye mi?
Yani yok <laughs> vergiden değil. Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında böyle şey yapamazsın yani. Kaytaramazsın. Çok disiplinli bir şekilde çalışman lazım. Tayyip Erdoğan olmaz. Devlet Bahçeli'yi de istemem. O da olmasın. Devlet Bahçeli kafası karışır. Yani Devlet Bahçeli yani yaşlandı biraz.
Yaşlandı artık.
Kemal Kılıçdaroğlu baba adam ya, onunla olurdu ya. O patronumu en azından derdimi anlatabilirdim ya. Kemal abi derdim işte böyle böyle onun için geciktim işe falan derdim.
Hoş geldin Köylü Kemal.
Meral Akşener de bu anne figürü olduğu için ya istemezdim. Onda biraz utanırdım yani. Onun için Kemal Kılıçdaroğlu patronum olsun isterdim. Çünkü onda biraz
Çok alıştık ya Kemal Kılıçdaroğlu'na. Şimdi git mesela şıklarda Özgür Özel yok.
Özgür Özel tanımıyorum ben la.
Çünkü
İmamoğlu da olsun istemezdim. Gelir böyle futbol muhabbeti yapardı. Yok Trabzonspor şöyle iyi falan. Hiç istemiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu olsun ya.
şıksız bir soru.
Şıksız. Çok şık bir insansın. Ha sor.
Kendinin kız haliyle eğlenir miydin? Aynı özelliklerdesin. Sadece dış görünüşün dişi kız. Ama işte yaptığın şeyler, alışkanlıkların
Evlenirdim ya. Ben benimle evlenirdim. Evet. Sen evlenir miydin benden?
evlenirim.
Sağ ol. Ya yani tabii benim de sıkıntılı durumlarım var.
Neye çok sinirlenirsin mesela abi?
Ya zaman sabah kalkınca agresif olabiliyorum. Ya ben de bazen geçimsiz bir insan olabilirim ama
Sabah kalkınca, işte internet gidince.
yani bugün internet gitti biraz sinirlendim. Evet. Ya biraz stresli insanım. Yerimde duramayan bir insanım. Aslında çok kolay bir insan değilim yani. Mesela uzun süre oturamıyorum. Hep yürümem lazım. Hep böyle sallantıdayım. Ama evlenirdim kendimle ya.
Paraya sıkıştın, çok zor durumdasın.
Heh.
Kimden borç para isterdin?
Heh.
Acun Ilıcalı, Nusret ve Ali Koç.
Nusret'ten istemem. Nusret'in ne konuştuğunu falan bilmiyoruz. Tanımıyoruz.
Türkçe konuşuyor. Türk işte.
Ya ama konuştuğunu hiç dinlemedim yani. Karakterini bilmiyorum yani. Ancak cappuccino falan yani. Yani Nusret yok. Nusret'ten isterdim havalı böyle hareketler falan yapardı. Hiç gerek yoktur.
Parayı böyle eliyle havadan.
He, <laughs> show mov yapardı işte. Ali Koç'tan istemezdim ya. Ali Koç Ali Koç nasıl olurdu değil mi? Bana para verdi diye belki iki üç sene sonra ben seni pezevenklerin elinden kurtardım var ya.
Evet.
Öyle bir şey yapardı sanki.
Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenkler Elinden gittim aldım.
Acun'dan isterdim ya. Verir miydi? Vermezdi belki ama Acun Ilıcalı derim yani. A.
Ben Ali Koç'tan isterdim bu arada. Daha böyle baba bir adam gibi geliyor bana. Anlayışlı gibi geliyor sanki.
Fenerli olursan bunu demezsin arkadaş. Çok çektirdi bize. Acun
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Acun Ilıcalı. A.
Bir sanatçı olsaydın kiminle düet yapmak isterdin?
Hı hı.
Bu şıksız bir soru. Çok fazla geniş yelpazeye sahip çünkü. Sen kimle yapmak istersin?
Oha. E, o yüz tane sana sayarım yani şimdi.
İlk aklına gelen.
Sabahda Kiraz ilk aklıma geldi nedense.
İlk aklına gelen.
<laughs> Aynen ilk aklıma geldi.
Fenerbahçe Geliyor şarkısından mı?
Yok, Sabahda Kiraz aklıma geldi ama Cengiz Özkan derim mesela, çok sevdiğim.
Cengiz Özkan.
Azer Bülbül yaşasaydı onunla yapmak isterdim. İbrahim Tatlıses'le yapmak isterdim. Ahmet Kaya.
Azer Bülbül de Almanya'da yaşamış bir dönem.
Yaşanmış evet. Bizim babam falan da görmüş yani. Onu da görmüşler evet gençliğini.
Yapma ya. Öyle mi?
Çok severim Azer Bülbül'ü.
Son sorumuz garip bir soru.
Hep garipti zaten.
Evet. Parasız kalsaydın, hiç paran olmasaydı ve kadın olsaydın, hey, hey, <laughs> parasız kalsaydın, hiç paran olmasaydı ve kadın olsaydın OnlyFans hesabı açar mıydın?
Hı hı. Hı hı. Sen beni batıracaksın ha, evli olmasaydın, paraya sıkıştın, parasız kalsaydın. Ha. Ha.
OnlyFans'in ne olduğunu biliyoruz.
Oo, biliyorum. OnlyFans ne olduğunu bir anlatsana. Sen daha iyi bilirsin. Yani malum.
Ee, OnlyFans
Seviyorum böyle şeyleri. OnlyFans e, evet.
kadın arkadaşlarımızın belli bir yerlerini para karşılığında gösteriyor.
Erkekler de var. Erkekler de var.
Ben erkeklere bakmıyorum en azından.
Erkekler de var. Ee, ya bir aidat ödüyorsun onlara ve o aidat karşılığında işte orasını burasını gösteriyorlar.
elli dolardan başlıyor bu arada, onu da belirteyim. Evet.
Yapmazdım ya. Parasız kalsam da ben
Ama hiç paran yok ve başka da para kazanabileceğin bir durumun yok yani.
yo yo hiçbir zaman ben vücudumu e, yapmazdım yani.
O kötü yola düşmezdin yani.
Halo halo. Çocukları gösterme aklım. Yok, göstermezdim yani açıkçası.
Tamam. Zaten videonun da sonuna geldik. Başka sorumuz yok.
Videonun da sonuna geldik. E, bu format için size bir şey söylemek istiyorum. Eğer aklınıza soru geliyorsa onu yorumlara yazın. E, belki diğer bölümde bu soruları cevaplarız. Taş geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.